Herkese merhabalar. YouTube'un beşinci videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bir diğer videoda pizza yapmıştım. Orada dördüncü de söylememişim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bugün Amerika'dan şöyle bir şey aldım arkadaşlar. Zaten Amerika'dayım. İçecek deneyeceğim. Çilekliymiş sanırım. O zaman açalım. Geçelim. Arkadaşlar şimdi deneyelim. İçi nasılmış? İçi normal beyaz. Köpüklere bakın, çok tatlı gözüküyor. O zaman denemeye geçelim. Çok yüzüme göstermeden o zaman deneyelim. Buramda arkadaşlar sivilce çıktı, yanlış anlamayın. Böyle denemedim arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar tadı dünyada içtiğim en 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 kötü çilekli soda arkadaşlar. Çilekli desem böyle şey, ay döktüm, bir şey olmaz ama çilekli desem böyle şey rengi olur, çilek rengi soda. Bir daha deneyeyim ben. İlk başı güzel ama sonrası gaz gibi geliyor, çöpe gidiyor. Şu şeyi temizledim, şimdi çöpe atacağım. Gidiyorum çöpe doğru. Kuzenimin restorantındayız. Geçen de kuzenimin restorantında zaten pizza yapmıştık. Maalesef dolu bir şişe boş. Bedavaya aldım zaten. Bedavaya değil. Am abi bana getirdi. Buradaki çalışan e, tatlıcı yani. Çöpe. Ne güzel eğlence dökmesi. Bye. Ablamı denettireyim mi bu arada? Hayır ya. Ben yemediysem ablam yemeyecek. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Video like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ben dışarı çıkıyorum. Siz dışarıyı göstereyim bari. Dışarısı da böyle. Sizi seviyorum arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizi çok seviyorum. Ablamın yanına geldim. Video beğenmeyi, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bana abone olun. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.